Ah çok yakıyor bu ilaç.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Yarın biraz daha geç gelebilirim.
Başka programımız yok. Yatıyoruz öyle.
İyi günler.
Güle güle.
Günaydın.
Günaydın Nihal'cim, gel.
Geçmiş olsun. İğne mi oldunuz yine?
Hı hı. Ay hiç sorma, çok canım yandı. Çok nanemolla oldum. Hiç hoşlanmıyorum bu halimden.
Nazara geldiniz.
<laughs> Öyle vallahi, yat yat sıkılıyorum.
Bir şey kaybetmiyorsunuz ama. Evde de öyle değişik bir hareket falan yok. Her şeyi bildiğiniz gibi sürüp gidiyor. Ama Behlül konusunda yanıldınız.
Evet, itiraf ediyorum, yanıldım.
Böyle yakıştırmalar yapmayın demiştim size.
Nihal, ben gerçekten uygun olduğunuzu düşünmüştüm. Ne bileyim.
Olacak şey değildi zaten. Elif'le daha çok yakışıyorlar. <laughs> Sonunda siz de kabul ettiniz de ben de kurtuldum dilinizden.
Günaydın.
Günaydın.
Bu sabah nasılsınız?
Teşekkür ederim. Böyle ilgi gördükçe daha iyi oluyorum.
Bir şey içmek ister misiniz? Söyleyeyim aşağı.
Hayır, Katya bir şeyler hazırlıyor. Teşekkür ederim.
Peki o zaman. Tekrar geçmiş olsun. Ben yukarı çıkayım.
Otursanıza. Nihal canım, ne kadar düşünceli bir çocuk.
Öyledir.
Hı hı.
Çok hassastır aynı zamanda. Duygularını kolay kolay belli etmez. İçinde büyütür hep.
Ya canım. Tatil iyi geldi ama, değil mi?
Değişik anlamlar yükleyeceği şeyler dengesini bozabilir. Buna hepimizin çok dikkat etmesi lazım.
Tabii farkındayım.
Güzel.
Verdiğiniz kitabı okudum.
Sevdiniz mi?
Hem de nasıl, su gibi aktı. Ah, sayfaları içtim sanki. Devamı da yayınlanmış onun, var mı sizde?
Evet, var bende. Hemen getireyim.
Sağ olun. Sizin kitaplarınızda olmasa sıkıntıdan patlayacağım bu evde.
Hı. Pardon.
Hele şükür.
Buyurun. Şunları dağıt bir an önce. Aa, baktıkça daha çok hasta oluyorum. Sinirim bozuluyor.
Hemen kaldırıyorum.
Ne oldu?
Hiç. Bir şeye ihtiyaç var mı diye baktım.
Hı.
Behlül Beyler inmemişler daha.
Günaydın.
Günaydın.
Günaydın Nihal.
Günaydın.
Günaydın.
Buyurun siz, ben hemen çaylarınızı getiriyorum.
Çıkıyoruz biz, dışarıda yiyeceğiz. Rujumu almadım galiba. Hah, almışım.
Nerede millet?
Bülent bilgisayarın başında. Babam holdingde, Bihter de erkenden derneğe gitti.
Hadi Behlül.
Herkes yoğun ha?
Ben de erkek arkadaşımla buluşacağım.
Sen kaşınıyorsun galiba Nihal.
Sana ne oluyor?
Amcamın haberi var mı?
Ya hani çıkıyordunuz siz?
Anlaşıldı. Anlaşıldı. Haberi yok.
Aa git başımdan, karışma bana.
Hadi Behlül, yürü.
Peki. Seninle sonra görüşeceğiz.
Rahat bırak kızı.
İyi günler matmazel.
İyi günler.
Hoşça kalın.
Güle güle. Aa, Nihal sen burada mıydın?
CD'lerim buraya karışmış, onları ayırıyorum.
Hmm. Hava çok güzel bugün.
Sizin bir işiniz var mı?
Yok, neden sordun?
Alışverişe gidelim diyecektim.
Ya.
Vitrinlere bakar dolaşırız. Size kahve de ısmarlarım.
Aa, oldu o zaman.
<laughs> Gidiyor muyuz?
Tamam. Benim aşağıda bir iki işim var. Onları halledeyim, hazırlanırım hemen.
Acele etmeyin.
Tamam.
Topluyorum artık.
Ha, bak burada çok güzel şeyler var.
Bence önce bir şeyler içelim.
Bak bu tam sana göre. Rengi de hoş. Hadi bir dene.
Ya şöyle bir dolaşalım önce. Ne var ne yok hepsine bakalım sonra.
Sen bilirsin.
Matmazel. Bakın kim var orada. Tesadüfe bakın.
Teessüf ederim Nihal. Beni kandırdın.
Hayır, yemin ederim.
Sus. Bu yaptığın hiç hoş değil.
Bilerek gelmedim. Rastlantı.
Sus dedim.
Selam.
Merhaba.
Merhaba. Merhaba efendim.
Matmazel'le alışverişe çıktık.
Ben de arkadaşlarla buluşacaktım da bekliyordum. Nasılsın?
İyiyim, sen?
İyi, okul, dersler falan öyle işte. Oturmak ister misiniz?
Evet.
Hayır.
Oturalım biraz. Dinlenmiş oluruz.
Vaktimiz yok Nihal'cim.
Bir kahve içecek kadar yok mu? Lütfen Matmazel.
Lütfen.
Yemeğinizi getirdim efendim.
Hiç iştahım yok ama. Getir bakalım. Bizimkiler ne yapıyor?
Onlar da yemek yiyor.
Kim var kim yok?
Elif Hanım hariç herkes evde. Onun defile provası varmış diye duydum.
Hı hı, anladım.